Mama. Geceler <laughs> köyleri sonu bilinmiş Bulutlar kenardan doluyor Yollardan hasret silinmiş Kovaklar saçların yolur Geceler Geceler Sevgi vüsalı geceler, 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 şirin hayallı geceler. Karalık solar, ümidim kalar, hatiren beni yapar. Tez ay doğar, şimşekler çakar, özümden beni koparar geceler, geceler. Sevgi ve geceler, geceler. Geceler, geceler, şirin hayalı geceler. Çok güzel, güzel. geceler arz ediyorum sizlere. Evet. Güzel e, günler bizim... arz ediyorum.